Sayın Başaklar merhaba. Yeni bir yıl başladı. Bunları da böyle ciddi ciddi konuşacağım. Yoksa dikkate almazlar. Evet. Çok siz fazla düşünüyorsunuz ya. Biraz artık yavaşlamanız lazım. Çok fazla fazla düşünmekten. Bu yıl yeteneklerinizi ön plana çıkarabileceğiniz fırsatlarla dolu ortamlara dahil oluyorsunuz. Neyin yılı onu söyleyeyim. Çevrenizi ve sürekli iletişimde olduğunuz insanlarda köklü değişiklikler olacak. Bunları gözlemliyorsunuz. Bu durum size hiç ummadığınız fırsatlar getirecek. Bunlar bu yıl çok balıklar ve başaklar çok tutulmaların etkisinde olacaklar. Onun için de çok çok gündemde olacak iki burçtan birindeyiz aslında artık. Hem de balıkta da gezegen birikim, işte geri gelmeler bilmem neler var. Başak için önemli bir yıl aslında. Birçok şeyi sonlandırdığı ve başlattığı için önemli bir yıl. Mesela Ocak ayından başlayayım anlatmaya. Balıktaki Satürn onlara ciddi şekilde destekler verecek. Böylece daha derin arkadaşlıklar ve romantik bağlar kurabilecekler. Ancak bunun için çaba göstermeniz gerekiyor biraz. Gerek iş gerek de özel hayatınızda biriyle beraber planlar ve hesaplamalar yapmak iyi sonuçlar getirecektir. Ayrıca kendinizi de çok iyi hissedeceksiniz. Genel olarak bir süredir önemli sorumluluklarda kararları tek başınıza alıyordunuz. Artık sınırlarınızı korumaya dikkat ederseniz eğer beraber birileriyle hareket etmeniz mümkün olacak. Burada şöyle bir şey var. Eğer Başak'ın son derecelerine geliyorlarsa, kafamda haritayı hareket ettiriyorum. Ocak ayı biraz sağlıkla ilgili tatsız bir ay olabilir Başak için. Gezegen giriş çıkışlarından dolayı ona biraz dikkat etmeleri gerekebilir.
Yani yıl başlayınca bir sağlıkla kapı açılmış oluyor, 2025 kapısı.
Evet, evet. Yani böyle şu anda muhtemelen Başakların oraları buraları ağrıyordur zaten. Bu sağlıksız gıdalara en canları çeken ve en bu konuda kendini tutamayan burç zaten Başak Burcu.
Duyarlı. Hmm.
Boşuna Başak değil yani, karbonhidratlar, glutenler bunlar da uçuşuyor. Kendilerini çok tutamıyorlar ama tutulmaların etkisiyle işte tabii orada derece çok önemli, yükselen dereceleri falan ya da güneşlerin derecesi. Tutulmanın etkisi ölçüsünde biraz sağlıkla ilgili hikayeleri olabilir bu yıl. Genel olarak onu söylemem lazım. Ocak ayı itibariyle de başlıyor.
Şubat'a devam edeyim. Biriyle ortak işler yaptığınızda maddi kazançlar elde edebileceğiniz bereketli bir zamanı gösteriyor aslında Şubat'taki gökyüzü. Venüs balıkta size destek olacak ve maddi konularda paylaşımcı olduğunuzda potansiyelinizin nasıl arttığını göreceksiniz. Yalnız bir konu var dikkat etmeniz gereken. Onlara da hep dikkat et, dikkat et diye olduk ama hangi duygunuz size ihtiyacınız olmayan şeyleri satın aldırıyor ona bir bakın. Bunu düzeltmeye çalışın. Birazcık duygularınızı paylaşmıyorsunuz. O da sizi bir şeylere itiyor olabilir. Baskıya ve kötü alışkanlıklara da itiyor olabilir. Onlara biraz zaman ayırmanızı, üzerine düşünmenizde fayda var. Sağlık önemli bir konu bu sene sizin için. Evet, Mart ayına geliyorum. Mart'ta da şimdi Venüs 1 Mart'la 12 Nisan arasında retro yaptığında size ilişkilerinizde biraz gerginlikler getirebilir. Hem de bir de tutulmalar olacak orada. Söyledikleriniz yanlış anlaşılabilir. Haksız yere suçlandığınızı fark edebilirsiniz. Şimdi siz bir başka yerlerde %100 astroloji burcunuzu dinlediniz ve buraya geldiniz. Ve size dedi ki işte sonlanabilir, boşanabilirsin, ayrılabilirsin. Verdi sana gazı, verdi coşkuyu. Sen de geldin burada aynılarını dinlemek istiyorsun ya. Şimdi her tutulma oldu diye senin ilişkin bitecek diye bir şey yok. Ama bak şimdi hem Venüs retrosu var, hem tutulmalar var. İlişkini tutulmayla bir sonraki noktaya taşıyabilirsin. Daha iyi olması için diyor ya ölmeden ölünüz. Yani bir şeylerden vazgeçerek de sen yeni birine dönüşebilirsin aslında. İlla böyle boşandım, bitti ilişki, aman gidiyor, adam gidiyor, kadın gidiyor diye coşkuya kapılmıyorsun.
Yani şey mi var Başaklar için? Şer bildiğimiz aslında hayra çıkar deriz ya.
Evet.
Baki olan da hayır vardır deriz. Biraz o geçerli Başaklar için galiba, değil mi?
Aynen öyle. Aslında vallahi çok iyi oldu özet.
Değil mi?
Evet.
Bak tek cümleyle açıkladık. Ama benim yine bir sorum olacak.
Evet, ben burada yırttım kendimi.
Şimdi Venüs bu aşk para diyorduk. Retro yaptık. Retro aslında şeydi değil mi? Böyle hani deprem etkisi getiriyor hayatına ama bu kimilerine iyi kimilerine kötü geliyor. Ben burada kendimi öğrendiklerimi tekrar ediyorum gibi.
Evet, kimine iyi, kimine kötü. Burada da konu olarak getirdiği eski ilişkileri getirebilir.
Hmm.
Eski eş, eski önemli ilişki, önemli ilişkiler var burada. Eski ortağın vardır, onunla ilgili bir şeyler duyarsın. Eskiden çok yakın arkadaşın olan birileri kopmuşsundur bir sebeple, hayırlı ya da şer bir meseleyle, kötü ya da iyi ayrılmışsındır. Onlar geri gelir mesela. İlişkin de sonlanabilir bu arada. İlla birilerinin ilişkileri sonlanacak yani yapacak bir şey yok. Ama burada aman bu benim başıma niye geldi falan filan diye düşünmeyin. Bir de eskiler geldiği zaman ya niye bunlar geldi, işte benim başım belaya mı girecek, işte gerçekten ya da çok iyi bir ilişkim olabilir mi falan tekrar diye düşünmeyin. Buraları kurcalamayın. Çünkü retro zamanı olduğunda aslında biz 8 sene öncesine ışınlanıyoruz. 8 sene önce 2017 Bahar aylarına oradaki olaylara bakmanız lazım. Oradaki olayların tamamlanması.
O zaman bu bütün burçlar için geçerli değil mi? Yani bir şey olduğunda bir 2017 hop bir dönün zaman makinesine binip. Olmadı.
1 Mart 12 Nisan arası. Ama Başak için önemli olan şey ilişkilerle ilgili. Onlar da ilişkilerle ilgili dönecekler. Yani eski kişiler gelecek. Şimdi bir de 8 olmasının da bir başka manidar bir şey var yani. Çok teknik şeyler var arkada. Anlatsam burada gökruh ders, hadi öğrenciler bağlansına dönecek. Onun için çok giremiyorum ama çok manidar, yani ders vermiş ilişkiler ya da daha dersi bitmemiş ilişkiler geri geliyor burada ya da sonlanıyor. Mesela sen çok zorlayarak hayatına birini almışsındır. Çünkü Başak bir şey kafayı taktım yapar. Ama o zorla hayatında tuttuğun vatandaş gider burada mesela. Ya da senin için iyi değildir, gider. Ya da o zaman bir hikaye yarım kalmıştır. O vatandaş gelirsen yeni bir ilişki. Ama buralar komple ilişkilerle ilgili durumu değiştiriyor. İlla eş, yani hepsini söyleyeyim. Eş, nişanlı, beraber yaşamıştır, partnerdir. Ondan sonra ciddi bir ilişki olmuştur, nişanlı olmuştur, sözlü olmuştur, aileler iç içe geçmiştir falan filan. Ortak olabilir, en yakın arkadaşlar olabilir. Bunlarla ilgili bir hikaye geri geliyor. Evet.
Ve geldik Nisan ayına Başakçıklar.
Ne ara geldik ya? Nisan oldu değil mi? Evet. Nisan'da ne olacak peki? Büyük olasılıkla ailenizden kaynaklanan bir stres söz konusu olacak burada. Sağlığınızı yine etkileyebilir. Valla ne yapayım bu sene böylesin için. En iyisi tüm sorumluluğu ve stresi üzerinizden atmanız, almayın üzerinize. Herkesin derdini de üstünüze almayı verin yani. Ayrıca biraz dinlenmek ve uzaklaşmak da çare olacaktır. Bir şeyler söyledi. Ama ne yapayım işte, annen anlatıyor ki babanı şikayet ediyor mesela. Aman ne yaparsan yapın siz kendi aranızda. 100 yıldır bir aradalar zaten. Sen dinleyince mi çözeceksin? İtişe kakışa da devam ediyor olabilirler değil mi yani? Bu tür bir örnek şimdi. Annenizi babanızı yoklayın, hepsi kavga ediyor anlamında söylemiyorum ama işte böyle ilişkilerin içine çok fazla girmemek gerekiyor. Charlie Chaplin'in bir sözü var yani, hayat uzaktan bakıldığında trajedi, yakından baktığında komedidir diye. Böyle bakmanız lazım. Fazla büyütüyorsunuzdur siz kesin. Zaten her şeyi mercekle bakıyorsunuz. Boş verilmiş olacağı yok. Mayıs. Jüpiter size kariyeriniz için büyük şanslar, fırsatlar getirmeye başlıyor. Bu ay boyunca çevrenizi geliştirebileceğiniz ortamlarda bulunmanız gerekiyor. Zaten böyle fırsatlar da gelecek. Yeni insanlarla tanışacaksınız. İyi sonuçlar gelecek. Ayrıca yeteneklerinizi geliştirebilirsiniz ve bilginizi de güncelleyebilirsiniz, arttırabilirsiniz. Kendi alanınızın dışında da bilgiler edinmeye çalışın. Çünkü hepsini bir araya topluyorsunuz bunların. Haziran.
Ailenize ait bazı mal varlıklarının değerlendirilmesiyle ilgili konular gündeme gelecek. Bu sefer size de fikir danışacaklar gibi görünüyor. Ayrıca başka eve taşınmak, evde değişiklikler yapmak da gündeme gelebilir. Sevdiğiniz insanlarla ilişkileriniz gelişecek. Buralar iyi bu zamanlar. Ailenizle daha fazla zaman geçirin, iyi gelecektir. Zaten içinizden de gelecek, daha fazla zaman geçirmek isteyeceksiniz. Ve Temmuz'a geliyorum. Temmuz'da da Uranüs dışarıya yansıttıkları imajı tamamen değiştirmek üzere geliyor onlara. Ne demek istiyorum? Yepyeni fikirler gelecek. Hayata daha cesaretle bakacaklar. Çünkü Başak öyle değildir. Daha bir dikkatlidir ya. İşte şimdi biraz daha farklı hale geliyorlar. Bir süredir adım atmakta güçlük çektikleri bütün şeylerle ilgili artık yeni yollara çıkabiliyorlar. İçgüdülerine güvenmeleri gerekiyor. Başakların en beceremediği şeylerden biri. Değişikliklerden de korkmayın. Çünkü değişmeyi her seçtiğinizde sizi güzelliklerin karşıladığını biliyorsunuz. Bir de şimdi yine teknik biraz Kuzey Ay düğümü, Güney Ay düğümü hikayesi var. Onun için özellikle Türkiye'de yaşayan bir Başak Burcu insanıysanız önemli bir döneme giriyorsunuz aslında. Başaklar ve balıklar için çok enteresan bir yıl olacak. Çok çok büyük değişimler. Yani komple hani böyle başlıklar atıldı ya, her şey değişiyor falan filan diye. Her şey değişiyorsa Başaklar ve balıklar için değişiyor.
Bu düğüm falan ne?
Hı?
Kuzey düğüm, kuzey ay düğümü, güney ay düğümü ne oluyor? Yani ipi böyle düğümleyip fırlatıp atıyorlar mı bizi? Ne yapıyorlar yani? Ne?
Onlar ne? Nal şeklinde böyle. Mesela eve girişlerde falan nal takarlar ya, o aşağıya doğru bakar. O aşağıya doğru bakanı hayırlı, kuzey ay düğümü. Güney ay düğümüne diyorlar ki yok oradan kaç, güney ay düğümü gördün hemen git falan filan. Öyle bir şey yok. Güney ay düğümü şu. Zaten mezun oldu mesela liseden, üniversiteye gideceksin. Tekrar liseye gider misin?
Hayır.
Ha, üniversiteye gidiyorsun. Senin diplomanı mesela işte ne bileyim E-Devlet'ten falan gönderiyorlar mı? Yani senin tekrar oraya gitmene gerek var mı? Zaten sistemden görünüyor bu. Sen oradan mezun olmuşsun. Artık orada yapacağın yeni bir şey yok. Oraya gitmene gerek yok demektir. Ama kaç oradan falan filan değil. Sen iyi bir okuldan mezun olmuşsundur. İyi emekler vermişsindir. Liseden sonra üniversiteye gidersin. Üniversitede orada çalışmış olmanın ekmeğini yersin. Yani Güney Ay düğümü kötü bir şey değil. Şimdi yalnız şöyle bir şey. Türkiye'nin Güney Ay düğümü, Kuzey Ay düğümü de Başak Balık düzleminde olduğu için özellikle Türkiye'de yaşayanlar için önemli, bu söylediklerim katmerli bir şekilde olacak Başaklar ve Balıklara. Çünkü bunlar mıknatıs gibi ve bu mıknatıslar daha bir etkili olacak onların hayatlarında demek istiyorum aslında. Çok da tekniğe girmeden umarım anlaşılabilir olmuştur.
Ben anlamayınca soruyorum. <laughs> Yani şimdi Meryem bir de şunu merak ediyor.
Tamam, süper. Zaten Meryem bunun için. Evet.
Diyor ki tamam ben ya anladığım kadarıyla işin şakası bir yana Başaklar için işte bu kuzey ay düğümleri, güney ay düğümleri, yani geçmişte yaşadığını bırak, dönme, önüne bak.
Evet, sana zaten ödüller oradan gelecek. Yani Kuzey Ay düğümüne doğru ilerliyorsan sana ödüller oradan otomatik geliyordur demek istiyorum.
Olan olmuş. Önüne bak Başak.
Evet.
Anladım.
Başak biraz geçmişte yaşamayı sever. Nostaljik bir burcumuz. O yüzden sıkıntı yaşıyor.
Ve Ağustos'tayız.
Ağustos. Burada da korktuğunuz şeylerle yüzleştiğiniz ve ne kadar da boşmuş ya, ne korkuyormuşum ya falan dediğiniz, fark ettiğiniz ilginç bir ay olacak. Birileri arkanıza işler çeviriyor diyelim ki. Bir anda böyle ortaya çıkabilir. İşte bu kuzey ay düğüm, güney ay düğümün etkileri. Şaşırabilirsiniz her şeyin nasıl bu kadar kolay bir şekilde ilerlediğine. Böyle tatlı tatlı bir ay. Eylül.
Maskeler düşüyor yani.
Aynen. Ve Eylül burada Merkür Başak'ta retro yaparken alışkanlıklarınızı değiştirebilirsiniz. Sigara, alkol, alışveriş, sosyal medya ve başka bir şey varsa, alışkanlıklar varsa Allah korusun ve uzun süredir bırakamıyorsanız mesela bu tarihlerde karşınıza çözümler çıkabilir. İnsan ya da olay bir şeyler işte. Uzun yıllardır sizin gibi bu alışkanlıkları bırakamamış biriyle tanışabilirsiniz ve yardım alabilirsiniz. Yerine sağlıklı bir alışkanlık geliyor ve inanılmaz değişimler yaşayabilirsiniz bu anlamda. İyi değerlendirmeniz lazım. Bu genelde çok kolay gelen bir kombinasyon değil. Ekim. Emekleriniz ve zor şartlar altında yılmadan devam etmeniz sonuçlarını verecek. Allah'ım beni gördüklerimden aşağıya bırakma, aşağıdaki şeyleri maruz bırakma diye bir dua vardır ya. İşte çok sevdiğim bir dua bu gerçekten. Siz zor şartlar altında bile adapte olup iyi günlere odaklanmayı başardığınız için şimdi güzel günler gelecek size. Keyfini sürebilirsiniz. Uzun vadeli planları korumaya devam etmek şartıyla güzel günlerin keyfini çıkarabilirsiniz. Kasım. İşiniz veya sosyal çevrelere dahil olabilmeniz için size destek sunabilecek erişimli insanlarla bir araya geliyorsunuz. Onlarla tanışabilirsiniz. Yine burada da önemli işlerle ilgili ya da sosyal çevreyle ilgili önemli fırsatlar var. Etkinliklere katılın. İnsanların davetine icabet etmeye çalışın. Çevrenizi genişletin. Bu ay oluşturmaya başlayacağınız çevre sizi 2027'ye taşıyacak. Oralarda sonuçlarını alacaksınız. Uzun vadeli yatırım. Aralık. Seneyi kapatırken sağlığınızı yine ön plana almanız gerekecek ve gerekli uzmanlık alanlarındaki doktorları bulmanız gerekiyor. Onları ziyaret edin. Bir süredir ihmal ettiğiniz sağlık konuları tekrar ortaya çıkmak isteyebilir. Oysa çözümlerini aslında erken harekete geçerek çözebilirsiniz. O yüzden buradasınız zaten. Bunu niye dinliyorsunuz? Hayatınıza gösterdiğiniz disiplinli tavrı sağlığınıza da gösterin. Burada enteresandır. Başak bunu beceremez. Hayatında her şey disiplinlidir ama sağlık konusu geldi mi çöp.
Başkalarının sağlığı da önemlidir. Doktoru da bulur, hastanede her şeyi ayarlar.
Evet.
Kendine yapamaz.
Aynen öyle.
Evet.
O zaman Başak bunu yapmak zorunda yani.
Evet, bu yıl çok sağlık konusu var.
2025 yoksa bitmeyecek.
Evet.
Peki genel 2025'te neler yaşayacaklar? Bir toparlayacak olursak Başak'a.
Burada iş hayatında ya da çalışmıyorsa eğer sosyal çevresinde, sosyal hayatında kendine bahaneler bulmazsa eğer güzel fırsatlar yakalayabilecekler. Ki zaten sağlıktan bahsettik. 3. Kuzey Ay düğümü özellikle bekarlar için doğru bir ilişki fırsatı getirecek. Bir diğer şey, bu bir fırsat mı yoksa sorun mu? Aslında tamamen sizin bakış açınıza göre değişecek ama tutulmalar dediğim gibi ilişkileri sonlandırabilir, değiştirebilir, dönüştürebilir, ciddileştirebilir, bitirebilir. Bu şekilde özetleyebiliriz Başakları. Başaklar, saygılarımızı sunuyoruz size. Sağlığınıza dikkat edin, boşlamayın. Milletin sağlığıyla uğraşmayın, kendi sağlığınıza bakın. Evet, sevgiler.